Hocam, duyduğumuz doğru mu?
İddiaya girerim doğrudur oğlum.
Tayininiz mi çıktı hocam?
Hoca camide, hoca camide çocuklar. Ay ne oluyor size anlamıyorum ki.
Yani gidiyor musunuz öğretmenim?
Bizi bırakıyor musunuz öğretmenim?
Peki ben ne olacağım abla?
Abla evde, abla evde. Size ne oluyor anlamıyorum ki. Ben tek başıma gitmiyorum ki. Sadece ben değil, hepimizin tayini çıktı. Hep beraber gidiyoruz.
Hayat Bilgisi artık Show TV'de hayat bulacak. Hayat Bilgisi hayatın ta kendisi olmaya devam edecek.